İyi akşamlar. Ben Yasin. Nasıl yardımcı olabilirim?
İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
E, Alo.
Dinliyorum.
Telefonumu aradı resmen yapabildim yok onu ya. Telefonumu fazla amına koyayım. Ne yok o? He? Alo.
Yardımcı olmaya çalışayım ben. İsminizi rica
Ne yok o? Koyayım ne sürün amına iyi mi? Amına koyayım.
Şu an
Ha?
sesinizi net olarak alamıyorum ben.
Ne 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 anlarsın? Kimden anlar mısın kimden? Koyayım onu halanın amına bayrama kadar.
Pencereden bak bana, işmar edeyim sana. Bir işaret ver bana, buluşalım akşama. Pencereden yukarı al kız beni odana. Tutuluyorum sana, gözlerime baksana. Çok özlemişim seni, gel sarılayım sana. Uzanıp yatağına, dudağın dudağıma. Aha şuramdan öp beni.